Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve efdalus salatu ve etemut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Cuma akşamları hadis dersimize İmam Münziri'nin Tergib ve Terhib kitabından devam ederken muhterem kardeşlerim, geçen hafta sabır bölümünü okumuş bitirmiştik. Bu hafta ise inşallah Et-tergibu fi kelimatin yekuluhunne min elemihi şey'un min cesedihi, hastalık ve hastalıklardan korunmak için gereken dualarla ilgili bölümümüz. An Osman ibn Ebil As radıyallahu anhu ennehu şeka ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem vec'an yeciduhu fi cesedihi munzu esleme. Osman İbn Ebil As radıyallahu anh Müslüman olduğundan beri vücudunda bir ağrıyan bir yer varmış. Onu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme demiş ki, ya Resulallah, işte benim Müslüman olduğumdan belli başım ağrıyor veyahut da kolum ağrıyor veyahut da ayağım ağrıyor diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme sormuş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona şifasını şöyle buyuruyor arkadaşlar. Da yedeke alellezî ye'lemu min cesedik. Vücudun neresi ağrıyorsa, başın, gözün, kulağın veya ayağın neresi ağrıyorsa elini de oraya koy diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra ve kul bismillahi selâsen. 3 sefer Bismillah, Bismillah, Bismillah diyor. Sonra diyor ve kul seb'a merratin. 7 seferde e'udhu billahi, e'udhu billahi ve kudretihi min şerri ma ecidu ve uhaziru. 3 kelime arkadaşlar. E'udhu billahi ve kudretihi min şerri ma ecidu ve uhaziru. 7 seferde diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem böyle söyle diyor. 3 sefer neymiş? Bismillah, Bismillah, Bismillah. Sonra 7 sefer E'udhu billahi ve kudretihi min şerri ma ecidu ve uhaziru. Korktuğum ve vücudumda hissettiğim elem verici şeylerin şerrinden Allah'a ve Allah'ın kudretine sığınırım.
Vücudumda elem verir, sıkıntı verir, rahatsızlık verici şeylerden dolayı Allah'a ve Allah'ın kudretine sığınırım diye dua et demiş Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra Osman İbn As diyor ki Peygamber Efendimiz فَفَعَلْتُ ذَٰلِكَ فَأَذْهَبَ اللّٰهُ مَا كَانَ بِي فَلَمْ أَزَلْ آمُرُ بِهَا أَهْلِي وَغَيْرَهُمْ. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu böyle söyledikten sonra ben de bunu böyle yaptım diyor. Bismillah, Bismillah, Bismillah. E'udhu bi'izzetillahi ve kudretihi min şerri ma ecidu ve uhâziru. 7 sefer diyor bunu elime koydum, ağrıyan yerime yaptım. Ondan sonra bende hiç ağrı kalmadı diyor. Tabi insanın ne yapması gerekiyor? Öyle bir imana. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem demişse Allah'ın izniyle ben şifasını bulurum diye zerre kadar, hani zerre ne şu tozda, güneşte görürük ya böyle tozları, o kadar bileme şüphesi olmaması gerekir. Eğer o kadar bile şüphesi olursa yani 7 sefer değil 70 sefer gene okusa faydasını görmez yani. An Ukbet ibn Amir radıyallahu anhu kâle semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem men allaka temimeten fela etemmallahu lehu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Ukbet ibn Amir'den kim diyor bir muska asarsa bu muska ne yapar? Ona fayda Allahu Teala bu muskaya güvenirse, işte muskayı taktım tamam işte hiçbir şey olmaz bana. O muskaya güvenirse diyor fela etemmehullahu, Allahu Teala ona hiçbir fayda vermez yani. Bir başka rivayette de men allaka şey'en vukkile ileyh. Vukkile ileyhi, eğer kim de ona güvenirse o takmış olduğu muskaya veyahut da işte ne pazılık mı diyorlar ne diyorlar veyahut da cevşen mi diyorlar ne diyorlar ona işte neye takarsa diyor ona güvenirse, yani Allah'a değil de o takmış oldu bu beni korur diye ona inanırsa vukkile ileyhi, Allahu Teala onu ona havale eder. Allahu Teala'nın korumasından çıkar diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. <clears throat> An Cabir ibn Abdullah radıyallahu anhuma kâle semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul İn kâne fî şey'in min evdiyetikum hayrun fefî şartati mihcemin ev şerbeti min aselin ev lez'ati binârin ve mâ uhibbu en ekteviya. Buhari ve Müslim'de geçmiş. Cabir İbn Abdullah diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizin diyor, sizin için tedavi yolları.
Sizin için tedavi yolları. Bir, kan aldırma, hacamat. Kan aldırma. İkincisi bal şerbeti. Özellikle midede, karında rahatsız olan varsa ılık bal şerbeti. Üçüncüsü ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ateşte dağlama. Fakat diyor ben bunu hoş görmüyorum diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hicamatla bal şerbeti çok faydalıymış. Bir başka rivayette de in kana fi şey'in mimma tedaveytum bihi hayrun fel hicametu. Tedavi olduğumuz şeylerin hayırlısı, en hayırlısı kan aldırma. Hacamet yaptırma. مَا كَانَ أَحَدٌ يَشْتَكِ اِلَى Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vec'a fi ra'sihi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biri gelir de diyor başından ya Resulallah benim başım ağrıyor dediği zaman diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir ihtecim, hacamet ol hemendir diyor. Kan aldırıyor. Baş ağrısı varsa kan aldır. Ve la vec'a fi ricleyhi. Ayaklarından ağrısı olana der ki diyor illa gâle ihdibhuma, ne yap? Ayaklarına da gına yak der diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Gına yakınca o ağrısını alırmış arkadaşlar. An İkrimete kâle kâne İbn Abbas radıyallahu anhuma gilmeten thelâthetun haccamun ve kâne ithnâne minhuma yugalliyan aleyhi ve alâ ahlihi ve vâhidun yecma'huma ve yehcumu ehlehu. Kâle ve kâle İbn Abbas radıyallahu anhuma kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ni'mel abdul huccam yuzhibu'd dem ve yukhiffu's salb ve yeclu anil basar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki hacamatçı ile ilgili fazla kanı gideren, hacamatla uğraşan, hacamatçı ile ilgili hacamatla uğraşan arkadaşlar varsa onları övüyor yani Peygamber Aleyhisselam. Fazla kanı gideren, kanı saflaştırıp vücudu zindeleştiren, gözlere cila veren hacamatçı ne iyi kişidir ya. İnsanın vücudundan pis kanları alan ve vücudu zindeleştiren, gözlere cila veren hacamatçı ne iyi kişi diyor. Sonra devamında diyor ki Peygamber Efendimiz inne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haythu urice bihi ma marra ala min mel'in minel melâki illa qalu aleyki bil hicame. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İsra gecesine çıktığı zaman diyor hangi meleği görse meleğin her hepsi dedi ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya Resulullah hacamat oldu. Hacamat olsun ümmetin dedi diyor. Kan aldırsın yani. İnne hayra ma tahtacimune fihi yevme 17 ve yevme 19 ve yevme 21. Bu hacamat olacak günlerin en hayırlısı 17, 19, 21. 17, 19 hacamat günü. Hicri aylar arkadaşlar. Yani miladi aylar böyle bizim şimdiki Şubat değil de mesela bugün Zilkade'nin kaçı? Bilen var mı?
Zilhicce'nin yani. Zilhicce'nin kaçı? 19. 23'ü mesela bugün olmuş olsaydınız tam günüydü yani. Tam günüydü. 17, 19, 21, bir rivayette de 23 yani. Bugünlerde gecelerinde değil de gündüzlerinde yani. Bugünlerinde diyor Peygamber Efendimiz'in en hayırlı günler bugünler yani. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal men ihteceme li seb'ate aşara mineşşehr. Bu hacametçilerin altın günleri var ya. Altın günleri var. O altın günlerden de en eftal olan Peygamber Efendimiz 17'dir. Kim diyor 17. günde hacamet olursa mineşşehr aydan kâne lehu şifâen min kulli dâin. Bütün hastalıklara şifadır. Hangi hastalığı varsa o hastalığa şifadır diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vectenimu bil hicameti hacamatı yevmil erbi'a vel cum'a ve sebt vel ahadi teharriyen çarşamba günü, cuma günü ve cumartesi günleri hacamat olmayı yasaklamış. Hacamat olmayı vehtecimu yevmel ithneyn ve thulâthâ pazartesi ve salı günü de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hacamat olmayı teşvik etmiş. فَاِنَّهُ يَوْمُ الَّذ۪ي عَافَاهُ اللّٰهُ ف۪يهِ Eyüp. Çünkü o günde diyor Eyüp Aleyhisselam'a şifa vermiş. Pazartesi salı günü. وَضَرَبَهُ بِالْبَلَاءِ يَوْمَ الْاَرْبِعَا. İnsana bir hastalık, bir musibet gelirse çarşamba günü olduğundan dolayı gelir diyor hastalık yani. فَاِنَّهُ لَا يَبْدُ جُزَّامٌ وَلَا بَرَصٌ اِلَّا يَوْمَ الْاَرْبِعَا وَلَيْلَةِ الْاَرْبِعَا. Eğer bir insana alaca hastalığı, dere hastalığı gelirse çarşamba günü temizlik yaptığından veya hacamat olduğundan dolayı gelir diyor. Onun için bazı büyükler çarşamba günü tırnak kesmeyi bile hoş görmezler ya. Çarşamba günü temizliğine hiç kimse uğraşmaz. Çarşamba günü tırnak kesmeyi bile hoş görmezler ya. Men ihteceme yevmel erbi'a ev yevmel sebt. Peygamber Efendimiz Ebu Davud'da geçmiş. Kim çarşamba günü veyahut da cumartesi günü hacamet olursa diyor, فَأَصَابَهُ وَضَحٌ فَلَا يَلُومَنَّ اِلَّا نَفْسَهُ. Eğer başına da diyor bir hastalık gelirse, alaca hastalığı gelirse özellikle kendi nefsini kınasın, başka kimse de suç aramasın diye.
An Enes radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal: İza işteddel harru festa'inu bil hicameti ve la tetebeyya'ul demu bi ahadikum feyaktuluhu. Sıcaklıklar artınca, sıcaklıklar geliyor arkadaşlar. Sıcaklıklar artınca diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hacamat yapmak suretiyle, kan aldırmak suretiyle kanın yükselip birinizi öldürmesinden korununuz diyor. Bugünlerde kanın, havanın sıcak olduğu günlerde de ne yapın diyor? Hacamat olmaya gayret edin. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkul muslimi alel muslimi hamsun. Müslümanın Müslüman hakkında üzerindeki hakkı 5'miş. Bir rivayette de 6. Selam verdiği zaman selamı döndürmesi. Tamam mı gençler? Ne yapacağımız? Hemen birini gördüğümüz zaman Esselamu aleyküm, selam vermişse ve aleykümselam. Selam iki şekilde alınır. Ya selamun aleyküm denir veyahut da esselamu aleyküm. Selamı döndürürken de ve aleykumusselam. Ve aleykumusselam vavu illa eklemeye gayret etmesi gerekir. Birincisi selam verildiği zaman selam alması ve iyadatul merid, hasta olduğu zaman hastayı ziyaret etmesi ve ittiba'ul cenaze, cenazeye katılması ve icabetud daveti, arada bir şer'i bir engel yoksa davet ettiği zaman davetine icabet etmesi. Mesela Mecid kardeşimizin Allah kanı kanı rahmet eylesin, babası vefat etmiş, akrabalarını mevlide çağırdılar. Yani mevlid ne yaptı? Davete icabet etmiş oldular. Allahu Teala gelenlerden razı olsun çünkü vacip yani. Davete icabet etme vacip yani. Arada bir şer'i bir engel yoksa yani Allah'ın haram kıldığı bir engel yoksa ne davete icabet etmek vacip. Biz de sizi davet ediyoruz arkadaşlar. Nereye? Pazar günü Hoca Efendi'nin mevlidi var. Hoca Efendi'nin sene-i devriyesi Körkün'de inşallah sizleri pazar günü saat 10 ile 1 arasında mevlidimiz var. Herkesi oraya davet ediyoruz inşallah. Ve ittiba'il cenazeti, cenazeye katılması, cenazesi olursa Müslümanın, ve icabetu daveti, davete icabet etmesi ve teşmitul atis, hapşurduğu zaman ne diyecek bir insan hapşurduğu zaman gençler? Elhamdülillah. Çok yaşa, sen de gör değil ya. Ne diyecekmiş? Elhamdülillah hapşurduğu zaman. Tamam mı? Ne diyeceğimişik hapşurduğumuz zaman? Elhamdülillah. Bunu duyan kişi ne diyecek? Yerhamkallah. Yani bir Allahu Teala bizi hapşurduğu zaman diyorlar kalp dururmuş ya. Tekrar kalbi çalıştıran Allah'a bir sefer hamd edecek. Tekrar ya Rabbi beni gönderdiğin için, sıhhat verdiğin için. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hapşırma kimden diyor? Rahman'dan diyor. Allahu Teala'dan vücut zindeleşir ya. Esneme ise şeytandan diyor Peygamber Efendimiz.
Hapşurduğu zaman ne diyeceğimişik? Elhamdülillah. Sonra duyan arkadaş ne diyecekmiş? Yerhamkallah, Allah sana merhamet etsin, acısın diyecek. Sonra tekrar hapşuran kişi o yerhamkallah'ı duyduğu zaman yehdikumullah ve yuslihu bâlekum. Allah sana hidayet etsin ve işlerini düzene koysun. İşlerini düzeltsin diye dua edecek. Tamam mı? Gençler, anlamayan var mı? Ha? Ne diyeceğim işi? Hapşurduğum zaman bir, duymuyor ki ya, bak cemaat hiç duymuyor. Bir, ha, hapşıran da duyan ne diyecek? Yerhamkallah. Tekrar hapşuran ne diyecek? Yehdikumullah ve yuslihu bâlekum diye Müslümanlar her durumunda birbirine dua edecek. Altıncısı ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve izze istansahake fansah leh. Bir kardeşin geldi, ya kardeş bana dua et dediği zaman o arkadaşına da ne yapman? Nasihat et dediği zaman o arkadaşına nasihat etmen. Ya ben bilmem, ben bir şey anlamam değil. Hacı bana nasihat dedi. Allah'tan kork kardeş. Namazını kıl, istikametten ayrılma, doğru yoldan ayrılma diye ne biliyorsan onu nasihat et inşallah. Dersimiz biraz uzun arkadaşlar, daha mevlüt var, bir de tevhidimiz var. Allah gani gani rahmet eylesin. Ölen Hacı Efendi'ye hemen ilk önce tevhidini çekecek, sonra da inşallah mevlüdünü okuyup böylece dersimizi bitirmiş olacak inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, ve İmam Münziri'nin ruhu için, ve Şeyhimizin ruhu için, mevlüt sahipleri kardeşlerimizin bilumum geçmişlerinin ruhu için El Fatiha ma'as salah.